2020 Tokyo Olimpiyat Oyunları'nda Türkiye'ye okçuluk tarihinin ilk olimpiyat altın madalyasını kazandıran Mete Gazoz'un adı Pendik'te spor kompleksine verildi.
Mete Gazoz kardeşimizin ismini vermek suretiyle bugün de diğer bir spor kompleksimizin açılışında sizlerle beraberiz.
Pendik Güllübahar Mahallesi'nde bulunan Mete Gazoz Spor Kompleksi'nin açılışı, şampiyon okçu Mete Gazoz, Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin ve Dünya Etnospor Konfederasyonu Başkanı ve Okçular Vakfı Mütevelli Heyeti üyesi Bilal Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleşti. Açılışta konuşan şampiyon okçu duyduğu mutluluğu dile getirdi.
Yani ben çok mutluyum öncelikle. Aldığımız başarıların sadece kürsüde ve okçuluk sahasında değil, aynı zamanda bunun dışarıda da takdir görmesi, bu şekilde onurlandırılması çok gurur verici, çok güzel bir şey bizim için de. Ben çok mutluyum. Çok teşekkür ederim belediye başkanımıza.
Dünya Etnospor Konfederasyon Başkanı Bilal Erdoğan ise gençlerin Mete'yi çok sevdiğini ifade etti.
Onun isminin bu tür salonlara verilmesi de okçuluk sporunun yaygınlaşması, tanınması için çok önemli. Gençler zaten Mete'yi şimdiden çok sevdiler, çocuklar çok sevdiler. Onun için Pendik Belediye'mize bu salona Mete Gazoz ismini verdiği için çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.
3226 metrekare alana sahip spor kompleksinde fitness salonu, pilates salonu ve basketbol sahası yer alıyor.